Evet, LGS sınavına girecek olan arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yepyeni bir sayfa açtım. Sebebi tabii ki de önceki sayfanın dolması. İlk 10 maddemizi yazdık. Şimdi de sizlere geriye kalan 10 maddeden 5 maddemizi yazacağım. Zaten önceki videoyu izleyenler bilirler arkadaşlar. LGS sınavı için sizlere tavsiye videosu çekiyorum. İlk 10 maddemi sizlere sundum. Şimdi geriye kalan maddelerimizi söyleyeceğim. Evet. Hemen <clears throat> 11. maddemle devam etmek istiyorum. Bir saniye, kalem açıldı. 11. maddemizi şöyle yazalım. Neymiş? Haftada bir gün. Evet, bu gerçekten ben bunu neden 11. madde yaptım? Keşke ilk 5 maddeden biri olsaydı. Evet, yeni maddemiz haftada bir gün genel tekrar yapılmalı. Bunun hemen yanına şöyle yıldızımı atayım çünkü bu önemli. Şimdi haftada bir kez genel tekrar neden yapılmalı? Çünkü siz diyelim matematikte işte bir konu çalıştık, üslü sayılar. Hemen dedim ki hemen ardından bildiğiniz üzere ben 100 soru öneriyorum. 100 soruyu çözdüm. Hemen diyelim ki üslü sayıları bitirdim. Dedim ki ya bugün çok yoruldum. Gün bitti. Yarın çözeyim. Yarın oldu, ben 100 sorumu çözdüm. Hafta bittikten sonra hiç üslü sorulara bakmadım. Bir ay geçti hiç bakmadım. 2 ay geçti hiç bakmadım. Sınav gününe kadar hiç bakmadım. Ben deneme de çözmedim. Hiç üslü sayıları da görmedim. Yazılıda çıktı, biraz aklımda bir iki şey kalmıştı. Yazılıyı geçtim diyelim. Ondan sonra hiç hiç bakmadım. Ne oldu? Vallahi sen sınavda üslü sayılar çıkarsa yapamadın. Nasıl yapasın ki? Unutmuşsun, gitmiş, kaç ay geçmiş. Niye hiç bakmıyorsun demezler mi? Derler. Vallahi de seni rezil ederler yani. Niye etmesinler? Şimdi tabii böyle <laughs> sizi biraz gömdükten sonra sebebini açıkladım. Haftada bir gün mutlaka ve mutlaka ve mutlaka genel tekrar yapacaksın arkadaşım. Bir gün belirle. Ben genelde bugünü pazar günü yaparım. Neden? İşte zaten pazartesi hep okul açılır. Pazar günü bu hafta işte pazartesi üslü sayılar çalıştım. Salı günü fiilimsiler çalıştım. Çarşamba günü DNA çalıştım. İşte perşembe günü gittim. Ben genelde her gün bir dersi çalışırım.
İşte gittim dinden işte ne yaptım, işte Ayetel Kürsi vardı. Ayetel Kürsi çalıştım. İngilizce'de Simple Present Tense yaptım. İşte İnkılap'ta gittim. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını çalıştım. Hop ne oldu, ben genel tekrar yapmadım. Mahvedersin kendini, mahvedersin. O kadar çalışma boşa gider, boşa gider. Vallahi de boşa gider. Ne yapacaksın? Ben kendi çalışma programımı zaten size ilerleyen vakitlerde onu anlatacağım bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Fakat mutlaka ve mutlaka haftada bir gün genel tekrar yapacaksın. Bu zorunlu. Bunun dışında bir de bakın şurada belirtmedim. Hemen 12. maddemi de yazayım. Hiç vakit kaybetmeden. Bunu da şu anda yeni ekliyorum. Haftada bir gün genel soru çözümü. Genel soru çözümü. Şimdi genel soru çözümü derken bu deneme de olabilir. Hani dedim ya haftada bir gün deneme yapılmalı. Siz eğer ki diyelim ki deneme yapmadınız o hafta, o zaman ne yapacaksın? Genel soru çözümü. Bu yani deneme de bunun yerine geçer. Fakat ben ne yapardım? Denememi de çözerdim. Genel tekrar çözümümü de yapardım. Hatta genel tekrarım bitti. Hemen ardından genel soru çözümümü de yapardım. Burada size mutlaka ve mutlaka yapılması gerekenlerden biri. Bunu da söyledikten hemen sonra 12. madde bunların tamamen devamı niteliğinde. Ayda bir kez, ayda bir kez ya da ayda bir gün genel tekrar yapılmalı. Mesela ne oldu, ben ne yaptım? İşte bir hafta bitti, genel tekrar yaptım, genel soru çözümü yaptım. İkinci hafta bitti, aynı şekilde o haftanın genel tekrarını yaptım. Üçüncü hafta, üçüncü haftanı yaptım. Dördüncü hafta, dördüncü haftanınkini yaptım. Sonra ay bitti, bir bakıyorum ilk haftanın genel tekrarı hop uçup gitmiş. Ne yapacağım? Alıyorum defterimi, açıyorum. En baştan tüm konularımı güzelce çalışıyorum. Konu bitti, soru çözümü. Konu bitti, soru çözümü. Konu bitti, soru çözümü. O şekilde ayda bir gün. Mesela diyelim ben her hafta pazar günü genel tekrar yapıyorum. Ay bitti. O ayın sonunda dördüncü haftanın genel tekrarı yerine Dördüncü haftayı da kapsayacak şekilde ilk hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü haftanın genel bir tekrarı ve tüm haftaların genel bir soru çözümü ya da genel bir deneme yapacaksanız genel soru çözümünde genel deneme yapacaksanız eğer bir deneme yetmez. Onu size söyleyeyim diye derseniz ki işte haftalık olarak soru çözümü yerine deneme yapabilirsiniz ama aylık olunca bir deneme yetmez. Ya iki ya üç deneme yapmanız gerekiyor. Öyle bir şey de yapmak istemezseniz aylık bir soru çözümü yapmanızı öneriyorum. Hemen onu da maddesini yazayım. Hemen 14. maddemiz ayda bir gün genel soru çözümü. Soru çözümü. Bunu dediğim gibi 12. maddenin yerine hemen şunun yerine küçük bir ya da, tabi ya da ayrı yazılır. Yer olmadığı için ben birlikte yazdım. Ya da deneme. Ama bu mutlaka, mutlaka diye yanına not aldım. Şöyle haftada bir gün genel soru çözümü ya da deneme. Fakat burada ayda bir gün genel soru çözümü mutlaka. Bunda ya da deneme yok. Bunu bilin ve 15. maddemiz burada bu kadar madde yazınca tabi diğer maddeye ne var? Haftada bir gün genel tekrarı yaptım. Ayda bir yaptım. Aha. İşte size söylediğim maddemiz geldi. Ben genelde haftada bir gün deneme yerine ne yapardım? Bizim hocamız, size zaten daha önceki video izleyenler bilir. Hocamız derdi ki 2 günde bir deneme yapın. Bir gün deneme yapın, bir gün dinlenin. Bir gün deneme yapın, bir gün dinlenin. Ben bunu sınavın ilk aylarında yapmadım. Pişman mısın diye sorarsanız pişman değilim. Ben kendi bildiğimi yaptığım için daha mutluyum. Neden? Ben hocamın dediğini de yaptım. Kendi bildiğimi de yaptım ve ne yaptım? Son 3 ay kala sınava, son 3 ay kala 2 günde bir, 2 günde bir deneme. Hı. Son 3 ay kala. Bu neden son 3 ay kala? Bunun bir sebebi yok. Son 5 ay kala da olabilir. Son ay yapmanızı hiç önermiyorum. Son ay yapınca her şey birbirine giriyor. Zaten sınav yaklaştıkça stres artıyor. Sınav yaklaştıkça stres artıyor. Sizin mesela isterseniz bunu bir alışkanlık haline getirmek istiyorsanız son 5 ay kala da yapabilirsiniz. Mesela ne yaparsınız?
İşte Şubat ayında şey oluyor, yarı tatil oluyor. Yarı tatilden itibaren yapmanızı da öneririm. İsterseniz yok işte çok olur bana deneme nereden bulacağım, o kadar denemesi nasıl bulacağım falan derseniz son 3 ay kala da 2 günde bir deneme yapabilirsiniz. Bunu da kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum dedikten sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ve çok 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 seviyorum. Umarım LGS sınavında güzel bir okul kazanırsınız diyerekten videoyu